Ne oldu? İnşaat çöktü. On yaralı var. Biraz başına arayacak. Nerede görülmüş dörtte bir demir hakkıyla temel üstü çıkmak? Biz de söyledik ama anlatamadık. Söyledik abi. Ne? Şantaj mı yapıyorsun? Bırakın aptallığı. Hepiniz sorumlusunuz. Anlaşın gitsin. Pekala, pekala. Birer daire vereceğim size. Çok cömertsin. İkişer tane veriyorum, tamam mı? Hadi tamam değil. Yer bakayım sen de! Uzat elini! Anlaşın canım! Var şöyle! Aslanım, tosunum! Bir tane. Seni bekliyorlar çekim için. Hadi yürü. Anladım canım. Üzgünsün. Biz de çok üzüldük. Olur böyle şeyler. Acemi işçiler tabii. Arkada sağlam yerler var. Orada yapacağız çekimi. <laughs> arkandaki binaları işaret edeceksin ve güleceksin. Tamam mı? O kuşağı bana ne söyleyeceğim? Ben Şaban Erkök, dostunuz olarak sesleniyorum. Bugüne kadar bir yuva sahibi olmadınızsa, Şen Yuva Yapı Kooperatifinin sıhhi konforlu dairelerinden birini almak için acele edin. Rüyalarınızın yuvasını hazırladık size. Eşinizle, çocuklarınızla yaşam boyu mutlu bir hayat yaşayacağınız nefis bir konut sizleri bekliyor. Ödemede kolaylık, temiz mal ve itinalı işçilik, helal paranızın gerçek karşılığı. Şaban! Ben bırakıyorum bu işi. Bok bırakırsın işi, serseri it. Ulan sokakta sürünürken aldım seni. Adam ettim. Halkın sevgilisi haline getirdim. Şimdi beyefendi kalkıp beni bırakacak. Öyle mi? Gebertirim seni ulan. Vurdurturum seni. Bak şeker kardeşim. Belki aldığım parayı az buluyorsun. Olabilir. Ticaret yapıyoruz. Ananın ak sütü gibi helaldir kardeşlik. Ama bak. Daha dün Ayşe ile konuşuyorduk. Bu çocuğa yüz bin lira prim verelim diyorduk. Ne dersin bu teklife? E, ee, hadi. Ne diyorsun? Söylesen. Eşyola şey <laughs> <laughs> Ne korkuyorsunuz? Bütün bunlara dayanarak her şeyini şey elinden alabilirsiniz. Her geçen gün en aşağı 600 bin liralık kaybım var. Akıllılık edip onu borçlandırmışsınız. Donunu bile çeker, alabiliriz ayandan. Yarın erkenden her şeye el koyacağız. Tamam! Memur beyi Oğlumun bunlar! Oğlumun ölümünü de vermem. Baba sakin ol ya. Sakin ol baba. Açma ağabeyim. Şirketin malı. Reklam için vermiştik ona. Reklam için. Adam mı? Oğlumun oğlumun. Oğlumun oğlumun. oğlumun. Hanım hakkında kanuni işlem yapılmasını istiyorum. Şirket malını gasp etmiş. Ya lan hepsini kendi verdi bize. Yeni evimize yerleştirecektik. Oğlunuz sizi aldatmış. Ay. Oğlum. <laughs> Eşyalarda evde hepsi onunmuş. Sen bizi aldatmışsın doğru mu? Ne aldatması anne. Sen de gördün. Törenle verdiler evi bize. Bütün gazeteciler de oradaydı. Reklam donlar. onlar. Anladın mı reklam? İşim yok da sana milyonluk daire verişim. Nerede tapun ulan? Nerede? Söyle diyorum nerede? Nerede? Lütfen boşaltın dairemizi. <laughs> Üzülme sen ana. ...Saraylarda yaşatacağım seni. Yavrum. ...Bana inanıyorsun değil mi? Yavrum! ...Atlayın bakalım arabaya... ...Dönün mahalleye... ...Bizim evimiz bize yeter de artar bile. Seni perişan ederim demiştim. Yok ya! Ben hayatımda hiç apartman dairesinde oturmadım. Gene de oturmazsam çok komaz bana. Ama bir gün sen benim oturduğum gece konduya tıkılırsan o zaman görürüm nazik götünü. Bak ikimiz de çocukluk ediyoruz. Gel anlaşalım seninle. İstediğin avukatı tut parası benden. Yeni bir anlaşma yapalım. Senede tam 250 bin lira vereyim sana. Fakir fukarayı kandırma karşılığı mı canım nasıl ya öyle? bak özür diliyorum senden bir aptallık ettim affet beni ha bir de Murat araba vereyim sana bitsin bu iş hadi hadi cevabın e şöyle şey ulan, çek Herkesin işi gücü var. Ulan çıksana diyorum sana! Çık! Hay Allah'ın cezası, eşek herif, kelek, Allah'ın ini! Bey, bey, sen de çok oluyorsun ama! E ama! Be, konuşurum ben! Hediye evmiş, hediye buzdolabıymış budala! Ne de lan, ne de! Sen kim? Koskoca milyonlere kafa tutmak kim? Möküz! Bey! E, salla başını, al paranı! Anne! Nerede Şaban abimin sütü? Zülmet yok. Sen içiyorsun ya baba. Ben hastayım. Hani hastalıkta dokunurdu? Yetti be, yok işte. Baba! Şaban abime harçlık lazımmış. Kesin lan! Görüp görücü rahmet Allah. bu işte, zifti iç. <laughs> <laughs> ne lan bu? Yine başlamayalım abi. Sus! Utanmıyor musun bu yaşta sigara içmeye? He. Bak, fena olacak sonra! <laughs> Yıkıl lan eşek herif, ha? He? Ne bağırıyorsun lan, Aa! ne bağırıyorsun ha? Abi, abi, he? Yetişin, abi! Yetişin, adam öldürüyorlar! Abi dur yapma! Kafa mı tut, bu... <laughs> yapma! He? Öldüreyim mi lan?